Bu dersimizde 22. föyümüzün sonundaki testlerimizi çözeceğiz. Bir tane konu testimiz var arkadaşlar. Bir tane de yeni nesil sorularımız var. Toplam 20 tane güzel soru çözeceğiz. Şimdi yamukla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki DAB açısı ile ABC açısının toplamı 90 derecedir. DAB dediği burası alfa. ABC açısı da burası teta diyelim. İkisinin toplamı 90 derece. Burada ikisi bir işe yaramıyor. Herhangi bir üçgen olmadığı için. Dolayısıyla kendimiz burada üçgenler türetmemiz gerekiyor. Burada C'den bakın CK şeklinde paralel bir tane kenar oluşturuyorum. Buraya 4 diyorum. Yöndeş açı olduğu için buraya alfa, paralel kenar olduğu için buraya da 2 diyorum. Alfa ve teta'nın toplamı 90 derece. Dolayısıyla 180'e tamamlarsak C açısı 90 derece. Yani bu taradığım üçgen 3, 4, 5 özel üçgeni. Yani dolayısıyla AB uzunluğumuz 2 artı 5'ten 7 santimetredir. Cevabım A şıkkı. DC'miz AB'ye paraleldir. Yamuk olduğu için burası sıkıntı yok zaten. CE'miz AD'ye paralel. Buraya bir yıldız koyuyorum. Buradaki CE uzunluğunu 12 santimetrelik AD'ye paralel olacak şekilde böyle uzatalım. Burası da AK'mız 4 santim. 16 eksi 4'ten de BK'mız 12 santim. AD 12 olduğuna göre CK da 12'dir. Dolayısıyla EK'mız 12 eksi x. Şimdi taradığımız iki üçgene bakarsak burada paralellikten dolayı bir benzerlik vardır. Yani bir kelebek benzerliği yapacağız. 4'ün 12'ye oranı x'in 12 eksi x oranı. 4 ile 12'yi sadeleştirirsek 1 bölü 3. Şimdi içler dışlar yapalım. 3x eşittir 12 eksi x. X'ler sol tarafa giderse 4x 12. Yani x'imiz de 3 santimetre ile A şıkkı. Yamukta arkadaşlar bu C açısıyla B açısı U kuralından dolayı toplamı 180. Benzer şekilde A ile D'nin toplamı da 180'dir. Alfa alfa, teta teta dersek 2 alfa artı 2 teta 180 derece. Yani 2 ile çarparsak, sadeleştirirsek her iki tarafı alfa teta toplamı 90. Yani bu üçgende 180'den çıkarırsak K açısı 90 derece. Burada da bakın taradığım üçgen özel bir üçgen. Yani 3, 4, 5 üçgeninden 2 katı 6, 8, 10 üçgeni. Bize soruda EF uzunluğu sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar bunu başka bir kalemle gösterelim. Kırmızıyla gösterelim ya da yeşil olsun. Buradan şu şekilde bir tane KM uzunluğu yapacağım.
Burada taradığım üçgenlere bakarsanız burası 90, 90, buradan da dik çizdim. 90 teta. Bu iki üçgen arkadaşlar, taramış olduğum iki üçgen birbirinin aynısı. Yani buraya h dersek şu uzunlukta h'tır. Benzer şekilde şimdi kırmızıyla gösterelim. Bu iki üçgende de arkadaşlar açılarımız 90, 90, alfa, alfa. Dolayısıyla bu ikisi de birbirinin aynısı. Yani burası h olduğuna göre burası da h'tır. Şimdi soruda bize aslında 2h kaç santimetredir diyor. Ben bu 6, 8, 10 üçgenini tekrar çiziyorum. Yani burası nedir? K, D, A üçgeni. Bu üçgenimizin kenarları 6'ya 8. Yüksekliği bilmiyoruz. Tabanı da 10. Üçgenin alanı dik kenarları çarpımının yarısı ya da taban çarpı h bölü 2'den bulunabilir. İkiler giderse h'ımız 48 bölü 10'dan 4.8. Aradığımız neydi? 2h'tı. Dolayısıyla 2 çarpı 4.8'den cevabımız 9,6. EC uzunluğu EB'nin 2 katı. Yani buraya K dersek burası 2K. AB'miz DC'nin 3 katı. DC neresi? Şurası. Buraya M diyelim. Aşağısı da 3M. Diğer uzunluklarda 9 cm verilmiş AK ve X bilinmiyor. Şimdi burada yine bir kelebek benzerliği yapacağım. K'dan E'ye bir paralel çizersem bu M santimetreye ve 3M'ye paralel olacak şekilde bir tane ne diyelim Y santimetrelik bir uzunluk yazalım. Kelebek benzerliğinden önce ne diyebiliriz? Bakın buradaki K'nın 3K'ya oranı K bölü 3K eşittir 1 bölü 3'tür. Yani Y'nin M'ye oranı 1 bölü 3. Dolayısıyla içler dışlardan buradaki 3Y'miz M'dir. Y dediğimiz uzunluk M bölü 3. Şimdi burada maviyle taradığım yere bakalım. Burada bakın üstteki üçgenle alttaki üçgen paralellikten dolayı benzerdir. Bir kelebek var. Yani Y'nin 3M'ye oranı Y bölü 3M eşittir X'in 9'a oranı. Buradaki X'in 9'a oranıdır. Bu M ile 3 ile 9 gitsin. X çarpı M eşittir 3Y. 3y'miz M idi zaten. 3y yerine M yazarsak X çarpı M eşittir M'dir. M'ler de giderse aradığımız X 1 santimetredir. Bu EF uzunluğunu şu şekilde uzatıp herhangi başka bir taban çiziyorum. Sonrasında alfa alfa teta teta diyorum.
Bu EF'yi uzattığımızda MN uzunluğu arkadaşlar orta taban mıdır, buna bakıyorum. Şimdi 2 alfa ile 2 teta'nın toplamı 180 derece. A ile D'nin toplamı 180. Dolayısıyla alfa artı teta'mız 90 derece. Yani DAF üçgenine baktığımızda 180 eksi 90'dan burası 90 gelir. C ve B'de de aynı şeyler olduğu için burası da yine 90'dır. Bu şekilde olduğunda bakın orta taban olduğunu, yani paralellik olduğunu düşünürsek burası alfa, Z kuralından alfa, bu teta ise burası da teta olması gerekir. Dolayısıyla burada ikizkenar üçgenler oluşuyor. Üçü de aynı olduğunu görüyorum. F açısı bakın 90 derece ve muhteşem üçlü var. Yani MN'miz orta taban. 6'yı 2'ye bölüyoruz 3 3, 8'i 2'ye bölüyoruz 4 4. Yani buradaki EN uzunluğumuz muhteşem üçlüden arkadaşlar ya da ikizkenarlıktan şuraya Z dersen burası da Z olsun. Bu EN uzunluğumuz da 4'tür. Benzer şekilde MF uzunluğumuz da burası 3 olduğuna göre orası da 3 santimetre. Yani buradaki ME uzunluğumuz arkadaşlar nedir? 3 eksi x'tir. Şuradaki FN uzunluğumuz da ne olacak? 4 eksi x'tir. Yani hepsini toplarsak MN'miz orta taban dedik. Orta tabanda 3 eksi x, x ve 4 eksi x'lik uzunluklar var. Bunların hepsini topladığımızda 7 eksi x yapıyor. Son olarak orta tabanı nasıl buluyorduk? Alt taban ve üst tabanın toplamının yarısı. Yani 9 artı 3'ün yarısı. Buradan da 6'ya eşit olur. 7 eksi x 6 olduğuna göre x'imiz de 1 santimdir. E şıkkı. Paralellikten bahsetmiş. Burada iki açımız aynı. DAC açısıyla CAB açısı aynı demiş. Z kuralından burası da aynıdır. Buraya ne diyelim? Y dersek burası da Y. Dolayısıyla burada bakın ikizkenar bir üçgen oluşuyor. Burası da Y'dir. Yani bu ikizkenar bir yamuk. Bu açı 2 alfa ise burası da 2 alfa. Yani taradığımız üçgende iç açıları 3 alfa artı 90 180 derece. Yani buradan alfayı çekersek alfamız 30 derece. Biz burada alfayı değil de x'i arıyoruz. Buna da 2 alfa dedik. 2 çarpı 30'dan 60 derece. Cevabımız Denizli. İkizkenar bir yamuk görüyoruz. ABCD yamuk diyor. Burada ikizkenar olduğunu görüyoruz. Çünkü buraları çift çizgiyle göstermiş.
Burada köşegenlerin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Biz buradaki AC uzunluğu ile BD'nin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani burası A ise AC'miz de A'ymış, BD'miz de A, yani şu uzunluğumuz da A santimetre. Dolayısıyla E nedir burası? D, B üçgenimiz arkadaşlar. İkizkenar, yani burası A, bu da A. Sonrasında bakın burası 20 derece ise şurası da ikizkenar yamuk olduğu için 20 derece. Yani bizim ikizkenar yamuğumuzda buradaki açımız 20 artı 15'ten 35. İkizkenar dediğimize göre x de buradan 35 derece olacak. C şıkkı. İki açımız birbirine eşit, alfa alfa. Sonrasında burayı arkadaşlar uzatıp bir tane dikdörtgen yapabiliriz. Şöyle B ile uzatalım. Buraya da ne diyelim? K olsun. Burası 16 olduğuna göre burası karşısı da 16'dır. Dikdörtgendir. Taradığım üçgen özel bir üçgen. Peki nasıl anlıyorum özel üçgen olduğunu? Pisagor bağıntısından 3, 4, 5'i 4 ile genişletirsek 12, 16, 20 üçgeni. Yani bu CK'mız 12. Dolayısıyla 10 artı 12'den karşısı 22 santimetre. Burası alfa olduğuna göre E açısı da alfa. Burada ne oldu? Alfa alfa olduğu için ikizkenar bir üçgen. Burası da 20. Dolayısıyla 22'den 20'yi çıkarırsak oradaki AE uzunluğu yani 2 santimetreyi buluruz. BE'miz CE'nin 3 katıymış. Burada öncelikle şöyle C'den aşağı doğru bir tane paralel çizmek istiyorum. Sonra ne diyor? Burası Y ise burası 3Y. Sonra buradan bir tane daha paralel yapalım. Alttaki tabana paralel, burası 10 santimetre çünkü yukarısı 10. 22'den çıkarırsak burası da 12 santim. Şimdi taradığım bu üçgende arkadaşlar benzerlik yapıyorum. 1y'nin 4y'ye oranı yani 1 bölü 4. Sonra buraya m diyelim. ME'nin 12'ye oranı. Buradan da ME uzunluğumuz içler dışlar yaparsak ne olacaktır? 3 santimetre. ME'miz 3, yani şurası 3 santim. Buradan sonrasında arkadaşlar siyahla yapıyorum ve dikkat edelim. ME'yi uzatıyorum. Şurada herhangi bir uzunluk elde ediyorum. Burası 10 santimetre ise karşısı da 10'dur. Burada bir 13 görüyoruz. Siyahla taradığım üçgene bakalım. Siyah üçgen ne üçgen arkadaşlar? 5, 12, 13. Bir kenarı 12, diğeri 10 artı 3'ten 13. Sonrasında karşısı da 5 olacak. Yani şu uzunluğumuz 5 birim. Burada bakın Y'ye 3Y demiş. Paralellik varsa bu aşağıdaki parça x demeyelim buraya. 5 kere 3'ten 15 santim. Yani ben AD'yi arıyorum. AD'miz 15 artı 5'ten 20 santimetre ve cevabımız Bursa.
Bu soruda biraz benzerlikten faydalanacağız. Paralellik verilmiş, dikmeler var, herhangi bir şey yok. Burayı uzatıyorum şimdi. Şöyle kırmızı alalım, karışmasın. Dikdörtgene tamamlayacağım. Bu C'den B'ye doğru çizdik. Sonra aşağı doğru geliyoruz. Bu köşemizde K olsun. Şimdi burası 12 ise karşısı da 12. Burada 8 var. Karşıda 13 var. 13'ten 8 çıkarırsak 5. Burada bakın yine 5, 12, 13 üçgen oldu. Burası da yine 13 santim. Şimdi açılara isim verelim. Burası ne olsun? Alfa olsun. Bu da teta olsun. Z kuralından burası da alfa. Alfa teta'nın toplamı 90. O zaman burası da teta. Şimdi kırmızıyla taradığım üçgene bakıyorum. İç açıları alfa teta 90. Sonrasında maviyle taradığım üçgene bakıyorum. Alfa teta 90. Demek ki ikisi de benzer. İkisinde de 90'ın karşısında 13 olduğuna göre demek ki buradaki CKB üçgeni ile hangi üçgen? BEA üçgenleri ikisi de birbirinin aynısı, yani eş üçgenler. Dolayısıyla alfanın karşısında burada 12 varsa diğer üçgende de yine 12 santimetre olacak. Yine burada da benzerlik yapacağız. Bakın 2EB 3EC'dir diyor. Şuradan biraz uzatıyorum. Şöyle bir üçgen elde ediyorum. EB'ye ne diyelim? 3x diyelim. Şu EB uzunluğu 3x olsun. EC'miz o zaman 2x. Burada bakın ipucumuz burada. 2'ye 3 benzerliğimiz var. Şurası da dikdörtgenin 90'ı olacak. 2'ye 3 ise arkadaşlar burası 2y olduğunda kelebek benzerliği. Nerede kelebek? Taradığım yerde kelebeği görüyorum. 2x'e 3x, 2y'ye 3y. İkisinin toplamı 5y 15'miş. Dolayısıyla y uzunluğumuz 3 santim. Şu uzunluk bakın 3y dedik. Dolayısıyla burası 9. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? Şu üçgene bir bakalım. Kenarlarımız nedir? 2y, y'ye 3 dedik. 2y'miz 6'dır. Sonrasında başka 15 verilmiş. AB AD'ye eşit. AD AB. AB'miz 15. Burası da 15 santim. Burada kelebek yapmıştık. Bakın şu uzunluğa 2A dersek aşağıdaki uzunluğumuz 3A olacak. Sonra bu 6 artı 2A'yı aşağı yazalım. Burası da 6 artı 2A. Şimdi hepsinin toplamı AB uzunluğu 15. 6 artı 2A artı 3A'mız 15. Buradan 5A 9'dur. A dediğimizde 1,8 gibi bir uzunluk. Biz neyi arıyoruz? EAH. EAH'ı çizelim. Burası H, E, A.
Yüksekliğimizi 9 bulmuşuz. Burası 90 derece. Bir de 6 artı 2A var. 6 artı 2A'mız da yerine yazarsak 9,6 santim. Şimdi bu üçgenin alanını bulacağım. Tabanı 9,6, yüksekliği 9 bölü 2. 9,6'yı 2'ye bölersek 4,8 çarpı 9. Buradan da cevabımız 43,2 ile B şıkkı. ABC'de bir yamuk ve buradaki tabanlarımız birbirine paralel olduğuna göre siyahla gösterdiğim iki üçgende kelebek benzerliği var. Benzerlik oranımız 2'ye 4 yani 1'e 2. Burası K ise burası 2K. DC'miz 2K olduğuna göre AB'miz de 4K'dır. Şimdi şöyle BC'ye bir tane paralel DN çizelim arkadaşlar. Bunun tamamı 4K olacak. Şu uzunluğun tamamı 4K. Yukarısı 2K ise NB uzunluğumuz da 2K'dır. Dolayısıyla burası K, K, 2K olacak. Şimdi ADB üçgenine bakarsanız dik bir üçgen ve burada muhteşem üçlü var. 2K, 2K, burası da yine 2K. Biz buradaki N noktasını arkadaşlar bir tane çemberin merkezi gibi düşünürsek yarıçapımız 2K, 2K, 2K gibi çizersek arkadaşlar şöyle CN'yi de yarıçap gibi düşünüp buraya da 2K diyebiliriz. Dolayısıyla burası 60, 60 ne oluyor? 60 eşkenar üçgeni. Şimdi devam edelim. Burası da 2K'dır arkadaşlar. Paralel oldukları için birbirine eşittir. Buradaki DC, BN eşkenar bir dörtgendir. Eşkenar dörtgendi arkadaşlar. Buradaki derecemiz 60 ise şurası da 60. Yani siyahla gösterdiğim bu açımız 120 derece. Burada bakın BCE'ye alfa dersek EC'de 3 alfaymış. Yani 3 alfa artı alfalık oradaki açıların toplamı 120, alfa 30. O zaman şimdi kırmızıyla çizdiğim üçgene bakalım. Şu üçgene bakıyoruz arkadaşlar. Bu üçgende yükseklik ya da şu uzunluk CE uzunluğu 6 birim. Burası 2K, burası da K. Alfa dediğimiz açı şuradaki açıydı arkadaşlar. Alfamız 30 derece ise burası da 30-60-90 üçgeni. Neden 30-60-90? Çünkü 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında 2A. K varsa 2K. 60'ın karşısındaki de K kök 3 olacaktı. Dolayısıyla bu üçgenimiz 30 60 90. Bakın burada 60'ın karşısında 6 var. Yani K kök 3'ümüz 6. Her iki tarafı kök 3'e bölersek K'mız 2 kök 3. Bize soru x'i sormuş arkadaşlar.
K'mız 2 kök 3 olduğuna göre 2K yani şuradaki uzunluğumuz 4 kök 3. 2K 4 kök 3. Burası 4 kök 3. Burası yine 4 kök 3. Buradaki açımız 60 derece ise ters açıdan burası da 60'tır. Z kuralı var. Buradaki A, DN üçgenine baktığımızda ikizkenar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlar da 60 60 olacak. Eşkenar bir üçgen olacak. Dolayısıyla buradaki x'imiz de yine 4 kök 3'tür. Cevabımız C şıkkı. ABCD yamuğunda ölçüleri bu şekilde açı ölçerlerle gösteriyor arkadaşlar. Mesela bakın burası 80 derece. Dolayısıyla 180'den çıkarırsak C açımızın ölçüsü burada 100 derece. 0-40 arası 40'tır. Burası da 40. Şöyle bir taban yapalım. KM yapalım arkadaşlar. 40 derece ise Z kuralından burası da 40. Burada bakın ikizkenar bir üçgen oluştu. Şimdi ne dedik? Yukarıdaki açımız 100 derece. Burası 100 derecedir. 150 ile 60 arası 90 derece. Dolayısıyla burası 50 derece. Z kuralından burası da 50. 100'den 50'yi çıkarırsak alttaki bu açımız da 50 derece. Yani ikizkenar bir üçgen oldu. Bakın X arkadaşlar iki eş parçaya bölünmüş. Dolayısıyla KM'miz bizim için burada orta taban olarak isimlendirilebilir. Orta taban nasıl bulunurdu? Alt taban 5, üst taban 2. Toplayıp 2'ye bölüyoruz. Buradan da 7 bölü 2. Yani bu orta tabanımız 7 bölü 2 olduğuna göre bundan 2 tanesi x yapıyormuş. X de o zaman 2 çarpı 7 bölü 2'den 2'ler sadeleşirse 7 santimetre. Cevabımız C şıkkı. Direğin uzunluğu 12 metre tam ortadan 2'ye bölünüyor. Yani burası 6, diğer kısmı da 6. Direğin uç noktası şekildeki gibi 2 metre yükseklikteki duvarın üzerine gelmiş. Burası 2 metre. Şöyle bir üçgen yaparsak burası 2, 6 eksi 2'den burası da 4. Bize duvarın direğe olan mesafesi yani x istenmiş. Burada Pisagor yaparsak x kare artı 4'ün karesi eşittir 6'nın karesi dersek x karemiz 20 geliyor. X'imiz de kök 20. Yani bu da 2 kök 5 metre. C noktasından arkadaşlar BD boyunca katlıyoruz. Şimdi katlanmış hali bu olduğuna göre daha önceki halini tekrar çiziyorum. Bu şekilde şöyle ne oluyor? Bir simetri oluyor. Şu açılarımız birbirine eşit. Buradaki iki açı birbirine eşit. Uzunluğumuz 3'tü. DK uzunluğumuz da 3. Tabanımız 10. Soruda bize neyi sormuş? AK uzunluğunu soruyor. Yani buradaki x'i sormuş.
Şimdi buraya alfa dersek arkadaşlar alfa alfa Z kuralından şuradaki açımız da alfadır. Bu maviyle gösterdiğim açı alfa olduğuna göre taradığımız üçgen alfa alfadan dolayı ikizkenar bir üçgen. Yani burası 10 sa şu AD uzunluğumuz da 10'dur. Yani 10 eksi 3'ten aradığımız x 7 santimetre. Burada yine C köşesi BD boyunca katlanmış AB üzerine gelmiş. Bu şekli ilk baştaki şekli benzetirsek burası yine C noktasıdır. İkizkenar yamuk, bunları gösterelim. Sonrasında bakın C'miz K olacak şekilde böyle geldiyse bu ikisi de birbirine eşittir. Yani burası 7 ise burası da 7. Üstteki açı alfa ise alttaki de alfa. Sonrasında 7 ise karşısı da 7. Burası da 7. Ne oldu? İkizkenar bir üçgen oldu. Burası da alfa. Z kuralından burası da alfa. Şimdi AB'miz 12 ise 12'den 7 çıkarırsak AK'mız 5'tir. Burası 7 ise burası da 7. Dolayısıyla buradaki kırmızı üçgenin çevresi 7, 7 ve 5'in toplamından 19 santimetre. Soruyu okursak arkadaşlar burada ikizkenar yamuklarımız var. Yamuklardaki küçük açı x ise büyük açı bunun 40 fazlasıdır diyor. Yani bu iki açının toplamının daima 180 derece olduğunu biliyorum. 2x artı 40 eşittir 180. Buradan x dediğimiz açı 70 derece. Büyük olan da bunun 40 fazlası, yani 110 dereceye 110 derece. Bize burada arkadaşlar düzgün çokgen şeklinde elde edilen büyük masa için kaç tane küçük masa kullanılmıştır bunu soruyor. Yani kaç tane kullanılmıştır? Burada arkadaşlar kaçgen olduysa arkadaşlar burada engen diyelim, en kenarlı bir şekil olmuşsa n tane böyle birbirine eş ikizkenar yamuklar kullanılmıştır. Buradaki içerideki engenin bir iç ya da dış açısını bilirsek kenar sayısını buluruz. Şimdi 110 ile 110'u toplarsak 220 derece. Buradaki açının tamamı 360 derece. Çıkarırsak iç açımız 140 derece. Yani içimiz 140 ise dışımız da 40 derece. Dış açı düzgün çokgende nasıl bulunur? 360 bölü kenar sayısı dış açıyı verir. Yani bizim içeriye bir tane dokuzgen çizmemiz gerekir. Bu da etrafında bu şekilde 9 tane küçük masa kullanıldığını gösterir D şıkkı. Ön yüzü yeşil, arka yüzü turuncu ABCD dik yamuğu şeklindeki bir kağıt EF orta tabanı boyunca kesiliyor. Yani bu uzunluklar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit. Üstteki kesilen parçanın arkası çevrilerek DE ile EA arasında boşluk kalmayacak şekilde yan yana yerleştiriliyor. Burada BC'miz 8'miş. BC uzunluğu 8 olduğuna göre tam ortası diyorsa bunlar 4'e 4.
Bunlar birbirine tam oturduğuna göre buradaki CF üssü de 4'tür. EF'miz 6. Buradaki EF'miz 6 santimetre. Bize F üssü BFC'nin çevresini soruyor. Yani alttaki büyük şeklin çevresi nedir? Şimdi bu EF'miz arkadaşlar kestik üstteki tabanı 6 olduğuna göre buraya ters çevirdiğimizde AF üssü de 6 olması lazım. Şimdi buraya diyelim ki A santimetre, buraya da C santimetre diyelim. Üstteki CE'miz ne oluyor arkadaşlar? Şu A santimetre aşağı CE olarak yazılıyor. Buradaki AB'miz de C olarak buraya yazılıyor gibi düşünebiliriz. EF'miz orta taban. Bu A artı C bölü 2'den bulunur. A artı C'miz içler dışlardan 12. Şimdi bu üçgenin, daha doğrusu bu dörtgenin çevresi soruluyor. 4, 6, 4, 6. Bir de bunlardan sonra A ve C var. Burayı toplarsak ne yaptı? 20 yapıyor. A artı C'den de 12 geliyor. İkisinin toplamı bize cevabı verir. 32 santimetre gelir. D köşesi AE boyunca katlanmış. Katlama çizgisi AE ise burası alfa alfa. Bu açımızda yöndeş açıdan dolayı ikisinin toplamından ötürü 2 alfa. Şimdi gelmiş buraya arkadaşlar LK'yı oluşturmuş. Bu CE, C, EL'ye dönüştüğüne göre yani katlandığında herhangi bir dışarı çıkmamış arkadaşlar. Simetrik olmuş. Burası 90 derece. Bize burada ABE kaç derecedir diyor. LKB 80 ise bakın burası 80 olduğuna göre burası 100'dür. Yani burası da az önce demek ki 100'dü. 2 alfa da 80'di. Yani alfamız 40 dereceydi. Burası 40 derece olduğuna göre 40, 90 daha 130. Bize burası soruluyor. 180 eksi 130'dan aradığımız açı ABE açısı 50 derecedir. C şıkkı. Ön yüzü yeşil, arka yüzü sarı olan ABC'de ikizkenar yamuğumuz var. AC köşegeni boyunca kesilip buraya yan tarafa yapıştırılıyor arkadaşlar. Yani aslında ki buradaki sarı bölge neydi? Az önce burada DAC üçgeniydi. Burası dış açıortaylık vardır diyor soruyu okuduğumuz zaman. Şu ikisi birbirine eşittir diyor. Bu açımız da 48'dir diyor. Yani ters çevirdiğimizde burası 48, burası 48. Dış açıortay dediğine göre burası da 48 dereceymiş. Sonra ikizkenarlık var. Buraya x dersek burası da x. Mesela şuradaki tabanımız y, ters çevirdik. Burası y oldu. Sonra burası z. Az önce z'miz buradaydı.
Yani ikizkenar bir üçgen görüyoruz. Bakın Z, Z olduğuna göre ikizkenarlık var. Yani bu açıyla buradaki C üssü açısı aynı. Bunlara alfa alfa dersek bakın şöyle bir üçgen oluyor. Alfa alfa 48. Yani iki alfamız iki iç açı diğer dış açıdan dış açıyı verirse burası 48, alfa da 24 derece. Yani aradığımız nedir? ABC açısı. Bu açımız 24 derece. Şimdi benim aradığım açı bu B açısı. Bu 24 ile yeşil üçgene bakalım. 24 ile B açısını topladığımızda 48 artı 48'den buradaki 96 derecelik dış açıyı veriyor. Dolayısıyla ABC açısı buradan 72 derece E şıkkı. Bu şekilde 22. föyümüzü bitirdik arkadaşlar. 23. föyümüzde yamuğun alanıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.